Başrollerinde Onur Tuna, Simay Barlas ve Caner Topçu'yu izlediğimiz Aynadaki Yabancı dizisi oyuncularıyla gerçekleştirdiğimiz keyifli röportajlarımızla karşınızdayız. Kabusa dönen hayatından kurtulmak için yüzünü tamamen değiştiren Azra artık Defne'dir. Karaktere hayat veren Simay Barlas'a bir oyuncu olarak bu durumun ne hissettirdiğini sorarak başlamak istiyoruz.
Kendi hayatımda belki daha farklı bir yol seçmeyi tercih edebilirdim ama Azra'nın cesaretini çok değerli buluyorum ben. Tabii ki insan başına gelmeden asla böyle bir şey hakkında kesin konuşamaz. Ama onun bu tutumu bana anneliğin ne kadar kutsal bir şey olduğunu hatırlatıyor.
Bu yüz estetiği, ses değiştirme, bunlar geri dönüş olmayan ameliyatlar. Çok fazla riski var. Eğer bir şeyler ters giderse...
Her şeyi göze aldım yeter ki. Yeter ki beni bu cehennemden kurtar. Ne yaptın? Ne yaptın yüzüme? Niye bütün yüzüm sargılı?
Nasıl yani? Ameliyat oldun ya.
Ne ameliyatı? Neresi burası? Sen kimsin?
Sen ciddi misin? Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Barış, Azra'nın çıkmaza giren hayatına ve çaresizliğine şahit olunca bir plastik cerrah olarak ona elini uzatmaya karar veriyor. Gelin karaktere hayat veren Caner Topçu'ya soralım. Böyle bir şey başına gelse acaba başarılı oyuncu ne yapardı?
Yani Caner olarak böyle bir sorumluluğu üstlenemem herhalde. Çünkü çok büyük bir cesaret isteyen bir şey. Yani sonuçta bir insanın hayatını değiştireceksiniz ve kökten bir değişim olacak bu. Yani bu değişimi bilerek yaşamak bence büyük bir yük. Tabii yani değiştireceğim insanın gerçekten böyle bir şeye ihtiyacı varsa bu yükün altına girebilir miyim derseniz girebilirim. Barış da keza öyle yapıyor. Yani böyle bir yükün altına giriyor. Güvendiği ve inandığı birisi için. Ama hani ben <laughs> Caner olarak herhalde böyle bir sorumluluğu alamazdım. Ciddi bir yüz ameliyatı geçirdin. İşlem sırasında bir komplikasyon gelişti ve muhtemelen hafızanı etkiledi.
Ne kadar sürecek bu?
Şu an net bir şey söyleyemem. Ama sana söz veriyorum, hatırlaman için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Yani klinikte yaşamaya devam edemem. Gidecek bir yerim de yok. İşim yok, param yok. Kimsem yok.
Bende kalırsın. Yalnız yaşıyorum zaten. Evim de müsait.
Benim için o kadar çok şey yaptın ki zaten.
Ama bunu da kabul edemem.
Boşuna ısrar edip kendini yorma. Ne dersen de benim kararım değişmeyecek.
Yayınlanan bölümlerle hakkında fikir sahibi olsak da Emirhan hala gizemini koruyan bir karakter.
Yani aslında evet, tam açıklamak ve anlatmak da istemiyorum karakteri. Ama sadece tabii ki her insanın olduğu gibi mutlak değiliz. İyi ve kötü tarafları olacak. İzleyici açısından biraz daha renkli durabilmesi adına çok bilgi vermek istemiyorum şu an.
Sevgili Onur Tuna, Emirhan'ı tek bir duyguyla ifade etmeniz gerekse bu hangisi olurdu?
Emirhan hırs, hırs, hırsın karşılığı eğer tek bir şey istiyorsan. Ama onun dışında tabii ki özlemleri çok fazla. Aşırı eksik bir sevgiyle büyümüş. Dolayısıyla hani sevgisizlik de diyebilirim aslında ama bunların hepsinin kümülatif toplamında diyeyim, adamın vardığı yer bence hırs. Nereye gidersen git bulurum seni. Duydun mu? Vazgeçmem senden. Azra defalarca kaçtı. Her seferinde de elimle koymuş gibi buldum getirdim. Çanta burada, kimliği burada, pasaportu burada. Uzaklaşamaz. Ben karar verdiğimde nasıl imkanlar yaratabileceğimi tahmin bile edemezsiniz. Sınırlar zorlanır, kapasiteler genişletilir. Önemli olan sizin gibi bir dahiyi ikna etmek.
Emirhan oldukça komplike bir adam. Onur Tuna'nın bu karmaşık ve zorlu karaktere kendinden kattığı benzer yönler var mı öğrenmek istiyoruz.
Ya ben açıkçası hep şuna inanıyorum. Yani Hamlet'i 3000 kişi oynar ama 3000'i de başka bir türde oynar. Metin aynıdır. Bu da benim Emirhan'ım oluyor ve olacak. Dolayısıyla tabii ki kendi Emirhan'ım olduğu için acaba ben Emirhan'ın durum içerisindeki hareketlerinde ne yapardım diye düşündüğümde onu gerçeğe döndürmeye çalıştığımda bir Emirhan ortaya çıkıyor. Kendimden mutlaka bir şeyler katıyorum ama bu şu demek değil. Yani işte siz eşinize eziyet ediyor musunuz? Hayır, eşime eziyet etmiyorum. Bu iğrenç bir şey. Bunun iğrençliğini içimde yaşadığımda onur olarak ne hissediyorsam Emirhan'a onu aktarıyorum aslına bakarsanız. İyi ya da kötü. Azra neredesin sen? Güzel sevgilim, neden bize bunu yapıyorsun anlamıyorum. Neden kaçıyorsun sürekli? Hayır, nereye gideceksin? Tamam, beni geçtim. Leyla. Hiç mi düşünmüyorsun ya kızını üzgün? Azra. Yeter artık bak. Dön konuşalım. Her şeyi atlatalım, yeniden başlayalım. Hadi sevgilim. Çünkü Azra Hanım'la biz aşk evliliği yaptık ve hiçbir zaman birbirimize olan aşkımızdan vazgeçmedik. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla boşanma diye bir şey söz konusu değil. Ne ben ne de Azra Leyla'sız yapamayız.
Bu mutlu aileyi dağıtacak kadar akılsız insanlar değiliz.
Aynadaki Yabancı'da oldukça dokunaklı bir hikaye ve bu hikaye içinde kısıldığı karanlığın içinden çıkmaya çalışan bir kadının mücadelesine şahit oluyoruz. Bakalım Azra'nın hikayesinde Simay Barlas'ı en çok etkileyen şey ne olmuş?
En çok annelik duygusunun ön planda oluşu aslında beni etkiledi. Azra'nın başına gelen onca kötü şeye rağmen kızına duyduğu sevgi ve onu koruma içgüdüsüyle kendisinden vazgeçmesi beni çok etkiledi.
İçimde öyle bir his var ki bugün kalbimin derinliklerinde bir yer sızlıyor sanki. Böyle bir yakınımı kaybetmişim gibi. Sanki aklım unutmuş ama kalbim onun yasını tutuyor. Ne manasız şeyler söylüyorum değil mi? Sanki bir şey hatırlıyorum da.
Aynadaki Yabancı'nın başarılı oyuncularına teşekkür ediyor. Dizinin cumartesi akşamı yayınlanacak yeni bölümünde buluşmak üzere diyoruz.
Sana sordum, kimsin sen?